Ayyıldız Hareketi'nin partileşme süreci devam ediyor. Ayyıldız Hareketi'nde bir araya gelen Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri, yurtseverler, vatanseverler, bilim, birlik, barış ilkesiyle 2017 kirli referandumu sonrasında tesis edilen saray rejiminin sona ermesi ve demokratik hukuk devletinin tekrar kurulmasını hedefliyor. Ayyıldız Hareketi'nin mensupları olarak Büyük Türk milletinin Anadolu'daki 1000 yıllık bedeli en az 50 milyon şehit ile ödenmiş egemenliğine meydan okuyan emperyalizme karşı büyük bir mücadele başlattık. Emperyalizmin Türk topraklarının Suriye başta olmak üzere dünyanın değişik ülkelerinden gelen 7 milyonu aşan sığınmacı ve kaçak ile gerçekleştirilen örtülü ve sessiz istila projesini tarihin çöplüğüne atmak amacıyla yola çıktık. Değerli basın mensupları, 19 Mayıs 1921'de Ayyıldız Hareketi mensupları olarak Ankara'da İstiklal Harbimizin önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebedi istirahatgahı Anıtkabir'de ziyaret ve dua ederek yolumuza başladık. Sonra Türk milleti için her şeyin başladığı yere, Türklüğün merkezine gittik. Oğuzhan'ın başkenti Yesi'ye, bugünkü adıyla Kazakistan'ın Türkistan kentine ulaştık. Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin ve Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin hocası Arslan Babası'nın türbesini ziyaret ettik ve dua ettik. Hoca Ahmet Yesevi, İslamiyet'in Türk boyları arasında yayılmasını sağlayan ve bugünkü milli kimliğimizi oluşturan kişidir. Öğrencileri Avşar Baba, Pir Dede, Geyikli Baba, Horoz Dede, Sarı Saltuk, Hacı Bektaş Veli'yi Türkistan'dan bütün Avrasya'ya yollayarak Türklerin Müslümanlığı öğrenmesini ve benimsemesini sağlamıştır. Değerli basın mensupları, sizler de deneyimli gazeteciler olarak bilirsiniz ki Türkiye'de değişik siyasi partilerin kurulması sürecinde Washington'a gidilir, icazet alınır. Bazıları Pensilvanya'ya gider, icazet alır. Bazıları kurucu kadrolarını Brüksel'e yollarlar, oradan icazet alırlar. Biz yola Oğuzhan'ın başkentinden, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesinden, Atatürk'ümüzün ebedi istirahatgahından çıktık. Şimdi adım adım Anadolu'yu dolaşıyoruz. 19 Mayıs'ta Anıtkabir'de Yola çıkan Ayyıldız Hareketi 26 Ağustos 2021'de Malazgirt Meydan Savaşı'nın 950. yıl dönümünde ve Büyük Taarruz'un başlamasının 99. yıl dönümünde Allah'ın izni ve yardımıyla gelecek 1000 yılda da buradayız diyerek partimizi kuracağız. Değerli basın mensupları, sömürücü kapitalizmin dünyadaki en kötü 3 uygulamasından birisi olan AK Parti ekonomisi rant, talan, soygun üçgeni üzerine oturmaktadır. Türk ekonomisinin yaşadığı ekonomik çöküşe rağmen rant, talan ve soygun anlayışı olanca hızıyla devam ediyor. Haziran 2021'de bu ay ekonomistlerin Türk ekonomisinin tabutuna çakılacak son çivi olarak gördükleri Kanal İstanbul'un inşaatına inadına başlayacaklarmış. Saray rejimi ülkeyi batan geminin malları mantığıyla gözü dönmüş her türlü milli ve dini değeri ayaklar altına alarak talan etme hızını arttırmıştır. Değerli basın mensupları, saray rejiminin yapmış olduğu en iyimser tahminlere göre Kanal İstanbul'dan geçecek gemilerden elde edilecek gelir 25 yılda 6 milyar dolardır. Yine saray rejiminin en iyimser tahminleriyle kanalın maliyeti 20 milyar dolar olacaktır. Özetle en iyi hesaplamalarla bile kanal 75 yıldan önce kendisini ödeyemeyecektir. Oysa Kanal İstanbul'un maliyeti saray rejiminin iddia ettiği gibi 20 milyarda olmayacak, en az 60 milyar dolara mal olacaktır. Kanal İstanbul, Türk halkının omuzundaki borç yükünü ve hayat pahalılığını arttıracaktır. Kanal İstanbul sonucunda Türkiye, Türk halkı Marmara Denizi kaybedecektir. AKP zenginleri, Katar Şeyhi ve Arap zenginleri kazanacaktır. Yapılması gereken Kanal İstanbul değil, İstanbul depremine hazırlıktır. Değerli basın mensupları, ülkemizde saray rejimiyle Hindistan'dakine benzer bir kast sistemi kuruldu adeta. Bu kast sisteminin en üstünde saray ve ona bağlı Hindistan'daki racalara, prenslere benzer bir yandaş racalar, prensler sistemi var. Şimdi bakın, bugünkü Sözcü gazetesi müdüre 11, danışmana 5 maaş. Eski AKP milletvekili ve danışmanı 11 maaş alıyor. Danışmanı da 5 maaş alıyor. İşte bunlar Türkiye'nin yeni racaları.
Bu racalar, bu yandaş prensler devlet ihalelerinin neredeyse tamamını almaktadır. Bu yandaşlar vergi aflarının tamamından istifade ettikleri gibi kendileri için çıkarılan özel vergi aflarından da faydalanmaktadırlar. AK Parti kast sisteminin mensubu olan ailelerin mensupları birkaç işten maaş almaktadırlar. Ve AK Parti'nin önde gelen mensuplarının dudak uçurtan servetlere sahip olduğunu yabancı basında çıkan haberlerden okuyoruz. Bu haberleri Türkçe'ye tercüme eden onurlu basın mensupları ile ilgili dava açılıyor. Şimdi buradan soruyorum. Hollanda bankalarında 26 milyar doları olan siyasetçi kim? Evet. Hollanda basınına göre Hollanda bankalarında 26 milyar doları olan siyasetçi kim? Türk siyasetçi. Ve AK Parti kast sisteminin mensubu olmayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hangi partiden olursa olsun esnaf, memur, çiftçi, köylü, işsiz, geniş halk kesimleri ise adeta Hindistan'daki en alt sınıfın maruz kaldığı parya muamelesine maruz kalmaktadır. Büyük talanlardan arta kalan kırıntılar sosyal yardım denilerek insanımıza verilmektedir. Bakın değerli basın mensupları, korona salgınından en fazla etkilenenlerin başında esnafımız geliyor. Esnaf adeta bir depremden sonra enkaz altında kalmış, sıkışmış insanlara benziyor. Ve oradan bu ekonomik enkazın altından bağırıyorlar kimse yok mu, kimse yok mu diye ve bu çığlıklarına hükümetten en ufak bir cevap almıyorlar. Yandaşlar doyarken Türk halkı açlıkla sınanıyor. Ve Erdoğan da böyle bir ortamda muhalefete biz yapabileceğimizi yaptık, siz doyurun biraz da açları diyor. Oysa Orhun abidelerinde yazar. Türk Kağan'ı, Türk Devlet Başkanı açları doyurur, yoksulları giydirir. Bu Türk devlet felsefesidir. Hem orada oturacaksın, hem önünde sancak eğilecek, hem de biraz da siz doyurun diyeceksin. Evet. Ha tabii bir şey var. Allah için hakkını da tespit etmek lazım, teslim etmek lazım. Erdoğan Suriyelileri doyuruyor. Türkler açlıktan intihar ederken, işsizlikten intihar ederken intihar eden Suriyeli yok.
Üstüne üstlük Türkler evlerinden atılırken Suriye'nin kuzeyinde Suriyelilere 5 yıldızlı evler yapılıyor. Değerli basın mensupları, esnaf ekonominin bel kemiğidir ve vücutta kanın dolaşmasını nasıl damarlar sağlarsa ekonomide de para ve malın dolaşımını ve halka iletilmesini esnaf sağlar. Esnafın olmadığı bir ekonomi düşünülemez. Esnaf korona sürecinde en fazla ihmal edilen kesim olmuştur. Ve bu dürüst, çalışkan esnafımız şimdi iflas etmekte, işini, aşını, onurunu kaybetmekte ve intihar etmektedir. Evet, bakın arkadaşlar, önümde bir liste var. Bu listeyi size uzun uzun okumak istemiyorum. Ama 2018 13 Ocağı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Dikmen girişinde kendisini yakarak öldürmeye çalışan bir esnafın intiharından başlıyor. Bugüne kadar geliyor. İntiharlar artarak devam ettikçe buna karşı tedbir alması gereken saray rejiminin inatla komik yardımları zaman zaman gündeme getirdiğini görüyoruz. Sadece bir yap işlet devret modeliyle inşaatı yapılan köprünün yüklenicisi firmaya 6 günlük, bakın 6 günlük kur farkından ötürü 2021 senesinde 5 milyar TL fazla ödemeyi kabul eden saray esnafa 5 bin lirayı fazla görmekte. Tabii ki ekonomik krizin, toplumsal gerilimin sadece esnafı vurduğunu söylemek mümkün değil. 2021'in ilk 5 ayında Türkiye'de 40 polisin intihar ettiğini biliyor musunuz? Bir ayda, son bir ayda sadece 20 polis kardeşimiz intihar ederek hayata veda ettiler. Türkiye bu dönemi yazar kasaların atılması değil, insanların toplu intiharlarıyla hatırlayacak. Geçilmeyen köprüler, kullanılmayan havaalanları için yandaşlara kesintisiz ödemeler yapılırken yandaşlar sadece kendileri değil, aile boyu 4 aile devlet kurumundan maaş almaya devam ederken esnafla, vatandaşla alay ediliyor. Suriyeli sığınmacılar için harcanan 80 milyar doları aşan paranın bir bölümü esnafa harcansaydı bugün esnafımız bu yaşanan ekonomik krizi çok daha kolay atlatırdı.
Suriyeli sığınmacılar meselesi açılmışken Türk esnaf pandemi koşullarında kirasını, vergisini, SGK'sını, sattığı malı faturasını öder, ibraz ederken Suriyeli esnaf ne vergi ödüyor, ne SGK ödüyor, ne sattığı malın faturasını ibraz ediyor, üstüne üstlük kaçak mal satıyor. Sonuçta birçok ilimizde iflas eden Türk esnaf dükkanını yanındaki Suriyeli'ye devrederek ayrılıyor. Bunu artık tahammül etmek mümkün değil. Ayyıldız Hareketi olarak Türk milletine söz veriyoruz. Bu ağır ve geleceğe yönelik ve bugüne yönelik büyük tehdidi çözeceğiz. Değerli basın mensupları, üzerinde durmak istediğimiz ikinci husus ise değerli milletvekilim İsmail Goncuk Bey ile birlikte 3 günlük bir İzmir ziyaretinde bulunduk. İzmir'de programımızı açıklamıştık ve bu programdaki ziyaretlerden bir tanesi de İzmir'e dışarıdan gelmiş, değişik illerden gelmiş vatandaşlarımızın oluşturduğu il derneklerinin bir araya getirdiği konfederasyondu. Konak'ta bir konfederasyon ziyareti yapacaktık ve sonra öğrendik ki bu bina HDP binasının yanındaki binaymış. Biz buraya geç kaldık, gidemedik. Bizim o toplantıyı yapacağımız saatlerde de yan binada HDP binasına saldırı gerçekleşti. Bizi de bir başka yere yönlendirdiler. Biz de İzmir'in yan semtlerinden, kenar semtlerinden birisinde bu toplantıyı birkaç saat sonra gerçekleştirmek durumunda olduk. Ancak bu arada saldırıyı ve sonrasını da değerlendirdik değerli vekilimle birlikte. İzmir suikastini gerçekleştiren kişi hemen tutuklanarak cezaevine kondu. Şöyle diyebilirsiniz, adam suçüstü yakalandı, başka ne olacaktı? Hayır. Bu saldırı birçok bilinmezle dolu. Saldırgan eline silah verilmiş bir acemi çaylak değil. Tarihin en kanlı terör örgütlerinden birisinin, IŞİD'in içinde çatışmalara girmiş deneyimli bir terörist. Böyle bir terörist arkadaşlar kontrolsüz şekilde silahsız bir insana 10 el ateş edip elindeki tabancanın mermisini bitirmez. Öte yandan kitle katliamı yapacaktı efendim oraya gidip orada çok fazla insan vardı. Hepsini öldürecekti ama onlar oradan gittiler. Bir tek bunu buldu, öldürdü. Kitle katliamı yapacak kişi de elinde bir tek tabancayla bu 10 mermiyle gitmez.
Böyle bir eylem içeride kimler olduğu bilinmeden girilip yapılmaz. Üstelik eylemci cinayetten sonra kaçıp gidebilecekken bunu hiç denemiyor. Adeta Ankara'da biliyorsunuz Rus Büyükelçisini öldüren ve sonra intihar eden bir polis vardı. Ondan tek farkı intihar etmiyor fakat polisin gelmesini bekliyor. Cevaplandırılması gereken başka sorular da var. Bu IŞİD saflarında çatışmalara dahil olan kişi daha sonra nasıl olmuş da Sağlık Bakanlığı'nda çalışmış. Nisan 2021'de ortadan kayboluyor. Doğru mu? Hakikaten ortadan kayboldu mu? Peki Nisan 2021 ile suikast tarihi arasında kimlerle temasta bulundu? Bütün bu hususların ortaya çıkartılması lazım. Bu da sorguda olur. Ya bakın değerli basın mensupları, bu tür olaylarda polis 4 günlük gözaltı süresinin üstüne 4 gün daha ister genellikle ki sorguda mümkün olan derinliğe inilsin. Bu adam adeta sorguya çekilmeden hapse konuldu. Şimdi soruyorum, içeride can güvenliği var mı bunun? Tekrar ediyorum. Bu zatın içeride bir can güvenliği var mı? İçeride birisi bunu susturmasın daha fazla konuşmadan. Öte yandan bir başka husus, o gün HDP İzmir İl Binası'nın önünde daha kaçırılan oğlu için nöbette olan Mehmet Laçin adlı ismin açıklamaları. Bu da basında çıktı. Mehmet Laçin saldırıdan kısa bir süre önce HDP İl Başkanı olarak tanımladığı kişinin il binasını boşalttığını gördüğünü ileri sürmüş. Bununla ilgili bir soruşturma yapıldı mı? Değerli basın mensupları, birçok deneyimli istihbaratçı ve emniyetçi yakın zaman önce Türkiye'de bir suikastler dalgasının başlayacağına dair öngörülerde bulunmuş, bu öngörülerini basında paylaşmışlardı. Bu öngörüleri istihbarata değil, yani istihbaratiye bilgiye değil, öngörü istihbaratı adını vereceğimiz bir tespitin sonucuydu. Geçmişte benzer olayların, süreçlerin yaşanmasından sonra suikastler sürecinin başladığını bildikleri için bu tür uyarılarda bulunmuşlar. Şimdi bu uyarıların hemen arkasından İzmir saldırısı tam da bu öngörülen suikastlere uygun bir gelişme olmuştur ve eminim ki görüldüğünden çok daha derin bir niteliğe sahiptir. Ondan dolayı üzerine basın tarafından da gidilmesi ve araştırılması gerekmektedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa sorularınızı da cevaplandırmaya hazırız.
Bu HDP'deki olayla ilgili nasıl bir derinlik olabilir? Yani ne öngörüyorsunuz? Sizin bu konuda bir
Ben sadece soruları sordum ama şunu biliyorum ki böyle bir eylem sonrasında ele geçirilen eylemci o gün mahkemeye sevk edilip tutuklanmaz. Hele bu eylemcinin daha önce IŞİD deneyimi varsa mümkün değildir böyle bir şey yapmak. İyiden iyiye sorgulanması lazım. Sorgulanma uzun bir süreçtir. Konuşması için her şeyi çıkıp anlatmayacak size. Konuşması için onunla iletişim kurulması lazım. İkna edilmesi lazım. Oysa evet ben yaptım, buyurun silahım. Bu kadar kolay mı? Böyle tutuklama olmaz, böyle sorgu da olmaz. Ben soruyorum. Ne oluyor burada diye. Adam eylemi gerçekleştiriyor, eylemin hemen arkasından fotoğraflar dökülüyor ortaya. Ne kadar kolay. Sanki birileri eylemi yapsın diye bekliyor ve o eylemi yaptıktan hemen sonra ortaya fotoğraflarını sürüyor. Burada göründüğünden çok daha fazla bir şey var. Bu ancak araştırmayla ortaya çıkar. Başka sorunuz var mı? Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum, sağ olun.